Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızın evlerinde sıklıkla bulunan ilk araba deneyimini yaşamış olduğu, şu şekilde oturarak pedal çevirmiş olduğu bu kırılan arabamızın tamirini yapacağız. Genel itibariyle çoğu çocuğun istediği ve çoğu çocuğa bir şekilde alınan bir araba çeşidi olup bunun da en zayıf noktası neresi? Tabii ki direksiyon simidinin olmuş olduğu, direksiyonun tekerleri sağa ve sola döndüren kısımları birbirine bağlayan plastik malzeme. Bu da elbette bir yaklaşık dört beş yıllık kullanım neticesinde kırılma meydana geldi ve bu şekilde arabamız bozulmuş oldu. Biz buna neler uyguladık? Biz bu kırılan plastik parçayı yapıştırmaya çalıştık. Birkaç değişik yapıştırıcı kullandık. Bir müddet gitse de sonuç itibariyle kalıcı bir çözüm olmadı. İstediğimiz neticeyi elde edemedik ve biz bu şekilde olunca değişik bir metot uygulamak zorunda kaldık. Bu metodu da sizlerle paylaşmak istedik. Bu metodumuz ne olacak? Şimdi bu kırılan iki plastik parçadan ilk olarak matkap yardımıyla vidalama yapacağımız deliklerimizi açacağız. Ardından da o kısımların vidayı geçirdikten sonra üzerine plastik bir madde malzeme ekleyeceğiz. Bu plastik malzeme ne olabilir? Evlerinizde sıklıkla kullanmış olduğunuz Pril bulaşık deterjanının mavi kutusu vardır. Hepimiz biliriz. O malzemeden elde edebilirsiniz. Benim şu an elimde yumuşatıcı bidonu var. Yumuşatıcı plastik bidonundan elde edebilirsiniz. Kısacası bu tarz sert, yani az sert, çok sert demeyelim de ve sert, az sertlikte olan bu plastik malzemeleri siz evinizdeki duruma göre kullanabilirsiniz. Şu şekilde arabamızın kırılan yerini de sizlerle paylaşalım. Bakın görüyor musunuz? Arabamız şu kısımdan kırılması meydana geldi. Şurada görmüş olduğunuz gibi hatta yapıştırdığımız yapışkanların izi hala duruyor. Bu kısımdan kopma meydana geldi. Şimdi bu kısmın tamirine başlıyoruz. Şimdi ilk olarak matkap yardımıyla şu kırılan yerin birazcık gerisine güzelce küçük deliğimizi açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilk deliğimizi buradan güzelce açma işlemini gerçekleştirdik. Aynı şekilde de şu kısımdan yine bir tane deliğimizi açıyoruz. Evet, buradan da deliğimizi açtık. Şimdi burada bizim kullanacak olduğumuz vidalarımız şu şekilde, vidalarımızı sizlere göstermek istiyorum. Bir adet somunumuz var. Burada vidalarımızın yanında iki adet vida, iki adet somunumuz ve iki adet pulumuz var. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz de bunlardan ibaret. Şimdi gelin bu yüzeye uygulayacak olduğumuz plastiğimizden güzelce parçamızı kesme işlemine başlayalım. İlk olarak kaba taslak güzelce bir kesim yapacağız. Ardından buradaki duruma göre buradaki parçamızı ayarlayacağız. Şu şekilde kaba taslak bir parçamızı çıkardık. Şimdi bunu güzelce tıraşlama işlemini gerçekleştirip oraya uygun hale getireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi plastiğimizi bu kısmımıza güzelce ayarlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi matkap yardımıyla da plastiğimizdeki deliklerimizi açıyoruz. Aynı şekilde bu plastik parçamızın bu deliklere gelecek olan yerlerini işaretledik ve oradaki plastik parçamıza da güzelce deliğini açıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi alt ve üst kısma yerleştirecek olduğumuz plastik parçalarımızın üzerindeki deliklerimizi açma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi vidalama aşamasına. Şimdi burada kırılma işleminin gerçekleşmiş olduğu yere şu ayarlamış olduğumuz plastik parçalarımızı yerleştireceğiz. Alt ve üstlü olacak şekilde ardından vidalarımızı takıp ve vidalama işlemine başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi vidalarımızı takma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi burada vidalarımızı plastik parçalarımıza taktıktan sonra şu pullarımızı yerleştiriyoruz. Vidalarımızın üstüne güzelce yerleştirdikten sonra da somunlarımızı takma işlemine başlıyoruz. Vidalarımızı gayet güzel bir şekilde takma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi gelin hep birlikte yapmış olduğumuz işlemin olup olmadığını test aşamasına başlayalım. Evet dostlar, o kadar deneme yaptık. Değişik yapıştırıcı türlerini kullandık. İstediğimiz sonucu elde edemedik. Ama şu anda bakın şöyle direksiyonu çevirdiğim zaman sizlere kameradan umarım belli oluyordu tekerlerimiz. Artık direksiyon simidimizin tekerlerimizi gayet güzel bir şekilde çevirdiğini şu şekilde sizlere gösterelim. Bakın normalde sağa sola çevrilmeyen direksiyon simidimiz artık tekerlerimiz gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde sağa sola çevrilebiliyor. Yani istediğimiz sonucu elde edebildik. Gelin şimdi hep birlikte bunun uygulamalı testini yapalım. Yapmış olduğumuz çalışmanın ne kadar kaliteli ve sağlam olduğunu göstermek için uygulama aşamasına başladık. Şoförümüz Mustafa Selim arabasına oturdu. Görmüş olduğunuz gibi direksiyonu sürekli sağ sol yaparak buradaki kalitesini, kontrolünü test ediyor şu anda ve arabasını sürmeye başlıyor. Elbette şu anki yaş grubu itibariyle bu arabanın artık Mustafa Selim'in kullanabileceği yaş sınıfını geçtiğini görebiliyoruz dizlerinden. Ama şu anda direksiyonu bizim için önemli. Yapmış olduğumuz tamir önemli. Yapmış olduğu sağ sol hareketleriyle direksiyonunu çevirmesiyle beraber bu tekerlerin bağlı olduğu noktalarda herhangi bir sıkıntı olmadığını sizler de videodan eminim ki görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde sizler de bu arabanızda bu direksiyon tekerlerimizi çeviren kısımlarda aksamda herhangi bir kırılma meydana geldiği zaman kesinlikle herhangi bir yapıştırıcı vesaireyle ilgilenmenize, uğraşmanıza gerek yok. Bu göstermiş ve anlatmış olduğumuz şekilde sizler de evinizde çok rahat ve basit bir şekilde tamir işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.